Allah'ın cezası. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Gazetecilere konuşmak ne demek? Manşet olduk senin yüzünden. Ya sen? Sen kendini ne sanıyorsun?
Aa, kızdın mı sen bana? Yoksa televizyonlara çıktım, ünlü oldum diye kıskandın mı? Özenmiş de olabilirsin. E çık kız, çık. Yıllarca o zavallı Nedim'i nasıl ilaçlarla zehirlediğini anlat. Cenk söyledi kurtuldu, sen de söyle kurtul artık. Atma içine, hasta olursun, üzülüyorum ben sana.
Bana bak. Mahvederim seni. Duyuyor musun? Gözünün yaşına bakmam, kendi ellerimle öldürürüm seni. Duyuyor musun beni?
Dur bir dur ya, sakin ol. Böyle küçük olaylar için sen o güzel nefesini tüketme. Ben sana daha asıl bombayı patlatmadım.
Ne saçmalıyorsun gene sen?
Diyorum ki benim elimde öyle şeyler var ki. Ben bunları bir patlatsam, değil Karaçaylar, tüm Türkiye ayağa kalkar. Ama bu sefer öyle ayak üstünde kapı önünde patlatmam. Böyle bir basın toplantısı düzenlemeyi falan düşünüyorum. Ya da sen benim bir yanıma gel, biz bir konuşalım.
Ceren, sen haddini ve sınırlarını hiçbir zaman ölçemedin, öğrenemedin. Ama ben sana öğreteceğim, tamam mı? Öğreteceğim. Ceren.
Benim tek suçum onları görmekti.
Kimleri?
Yengemi. Yengemi ve babamı. İkisinin amcamı aldattıklarını gördüm.
Ben şimdi sana konum atıyorum. Sen de tıpış tıpış benim ayağıma geliyorsun.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Şeniz Hanım. Şeniz Hanım.
Buradalar mı?
İçerideler efendim.
Yonca! Özür dilerim Cemre. Sana söylemiştim. Yapmayalım. Test sonuçlarıyla oynamayalım demiştim. Ne diyorsun sen ya? Agah Bey. Agah Bey ilaçlarını verecektim. Bir anda gömleğimden yakaladı, sıkıştırdı, saldırmaya çalıştı. Çok korktum Agah Bey. Nişanlıyım ben. Benim namusum söz konusu Agah.
Doktor nerede?
Yolda. Getiriyoruz Agah Bey.
İyi.
Canına mı susadın sen?
Aa, kızıl katil gelmiş.
Ah, güzel. Neler yapabileceğimin farkındasın yani.
Ne yapacaksın? Beni de mi öldüreceksin?
Zorlama istersen Ceren. Ne istiyorsan onu söyle. <laughs> Sen karşılıksız bir şey yapmazsın çünkü.
Aynı sen. Bak ben senin kızın olsam Damla'dan daha çok benzerim sana.
Ceren, bak uzatmaya gerek yok. Ben sana istediğini vereceğim. Sen de bana o kaydı vereceksin.
Orası kolay. Orası en kolayı. Ama önce sen şu işi anlatsana bana biraz. Sen ne yere bakan yürek yakansın öyle? Ne oldu peki? Yani tam olarak ne oldu? Mümtaz'ı denedin olmadı. Sonra yazık Agah Baba daha saf diye ona mı yöneldin? Seni gidi seni.
Haddini aşma. Küçük kız.
Ya aslında güzel hikaye biliyor musun? Şimdi ben bunu gidip anlatsam çok iyi film çıkar bundan.
Ama Allah'tan para göz bir insan değilim. Maneviyat benim için çok daha önemli. Ailem için, kocamın ailesi için ne gerekiyorsa yaparım. Hatta gerekirse ben kocamın yengesinin sırlarını bile saklarım.
Ceren, sadede gel artık ha?
Tamam. Şimdi beni iyi dinliyorsun. Bundan sonra ben ne istersem onu yapacaksın. O köşkte en çok beni seveceksin. En vazgeçemediğin insan ben olacağım. Birisi benim kalbimi kırdığında benden çok sen üzüleceksin. Birisi bana kötü bir şey yapmaya kalktığında kaplan gibi önlerine atılacaksın. Kimse beni o köşkten atmayacak. Kimsenin ama hiç kimsenin beni aşağılamasına izin vermeyeceksin. Yani kısacası sen benim sigortam olacaksın. Anladın mı?
Anladım.
Söz mü?
Anladım dedim ya.
O zaman ben bu kaydı şimdilik siliyorum. Ama unutma ki ben de bundan onlarca var. Eğer bana kötü bir şey yapmaya kalkarsan gözümü kırpmadan bunu gazetelere veririm. Televizyonlara veririm. O kızdığın manşetlerde oğlun değil sen olursun. Bakar mısınız? Hesabı alır mısınız?
Hemen efendim.
Bu arada rengin benzin atmış senin. Al bunu. Al bunu da. Böyle olmaz yani. Sür bunları, rengin benzin yerine gelsin. Olmaz. Böyle olmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.